Türkiye'nin en çeşitli toptan kadın giyim firması KAZEE mağazasından herkese tekrardan merhabalar. Bugün de sizler için yeni gelen ve en çok beklenilen kısa kol penye modellerimizden oluşan bir stand oluşturdum. Kumaş olarak viskon, hemen en yeni gelen modellerimizden bu güzel yeşil renginde ben üzerime giydim. Ürünümüz V yaka olarak geldi. Belirttiğim gibi kısa kol, üzerinde üçgen üçgen hem gri hem ürünümüzün kendi ana renginde taş işleme detaylarını görebilirsiniz. Beden aralığı small, medium, large. Genellikle son zamanlarda büyük beden gelmekle birlikte bu modelimiz küçük beden olarak geldi. Üzerinde Swarovski kristal taş işlemelerimiz mevcut. İç bölgesinde yine ürünümüzün kumaşı ile ilgili ve yıkama talimatı ile alakalı tüm bilgilendirmeleri alabilirsiniz. Ürünlerimizi 30 derece tersten veya elde yıkamanızı öneriyoruz. Hemen bu ürünümüzün birbirinden güzel renk seçeneklerini sizlere göstermek istiyorum. Diğer renklerinde de ürünümüzün kendi ana rengine uyumlu taş detaylarını görebilirsiniz. Arkası düz sade olarak bu modelimiz V yaka geldi. Birbirinden güzel renk seçeneklerimiz bulunuyor. Sizler de artık kendi firmanız için yavaş yavaş büyük beden, küçük beden, kısa kollu, taşlı penye modellerimizi tercih etmek isterseniz bu grubumuzu tercih edebilirsiniz. Diğer renklerimizde de mavinin tonlarında taş işleme detaylarını görebilirsiniz. Sizlere gösterdiğimiz bu bütün güzel modellerimizin üretimi bize ait. Bayrampaşa Maltepe'de fabrikamız mevcut. Toptan kadın giyim üzerine hem yurt içi hem yurt dışı satış yapmaktayız. Son olarak da olmazsa olmaz siyah rengimiz mevcut bu modelimiz için. Hemen bir diğer modelimize geçmek istiyorum. Bazı modellerimiz kayık yaka, bazı modellerimiz V yaka olarak geldi. Daha önce gösterdiğim modelleri yine de sizler için standımı almak istedim. Şu an elimizde olan bütün yeni sezon kısa kol penyeleri bir videoda sizlere tekrardan tanıtılsın istediğim için hepsini baştan göstereceğim. Bu ürünümüzün beden aralığı large X large, 2X large, 3X large şeklinde. Sizlere daha önce nasıl kombinleyebileceğinizi de göstermiştim. Aynı detaylı eteklerimizle veya pantolonlarımızla kombin olarak da üst grubumuzu kendi firmanız için satın alabilirsiniz. Ürünlerimizi yurt içinde pek çok kadın giyim firmasına gönderiyoruz. Aynı zamanda yurt dışında da pek çok ülkeyle toptan olarak çalışmaktayız. Azerbaycan, İran, Kırgızistan, Hindistan, Amerika, İngiltere, dünyanın pek çok yerine ürünlerimiz toptan olarak gidiyor. Moğolistan. Yine sizler de bizi yurt içinden veya yurt dışından takip ediyorsanız ve toptan olarak alışveriş yapmak istiyorsanız ürünlerimizi detaylıca inceleyerek WhatsApp hattımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Sizler için yeni gelen modellerimizi Instagram ve YouTube videolarımızda tanıtıyoruz. Aynı zamanda Telegram sayfamızda da birbirinden güzel modellerimizi mankenlerimizin üzerinde giymiş hallerini de görebilirsiniz. Bir diğer yeni gelen modelimiz de yoğun taşta Çiçek detayları var. Renkli kristal taşlarla işlenmiş. Kumaş olarak elit viskon. Beden aralığı bu ürünümüzün large X large, 2X large, 3X large şeklinde büyük beden olarak geldi. Videolarda genellikle sizlere renk seçeneklerimizi beden aralıklarıyla birlikte tanıtıyor oluyoruz. Ancak toptan satış yaptığımız için stok durumumuz çok hızlı bir şekilde değişebiliyor. Sizler de kalan stok durumumuzu, serilerimizin kaçlı olduğunu, nasıl ödeme yapabileceğinizi, yurt dışına nasıl gönderdiğimizle ilgili tüm detaylıca bilgilendirmeleri WhatsApp hattımızdan belirttiğim gibi alabilirsiniz. Bir farklı modelimize geçiyorum. Ürünümüz kayık yaka. Yine üzerinde çiçek detaylarını görebilirsiniz. Bu sefer labirent labirent içe geçmiş detaylar, kare kare detaylarımız ve kol bölgesinde yukarıdan aşağı şerit halinde taş detayımız bulunuyor. Beden aralığı olarak large X large, 2X large, 3X large'daki ve kol bölgesindeki taş detayı full ürünümüzün kendi ana renginde kullanılmış. Toptan alışverişlerinizde ürünlerimizde renkleri ve bedenleri karıştıramıyorsunuz. Serimiz bir renk 3 beden veya bir renk 4 beden şeklinde oluyor. Serilerimiz nasılsa o şekilde almanız gerekmekte. Üretici olduğum için oldukça fazla renk seçeneğimiz var. Ancak toptan satış yaptığımız için de stok durumumuz hızlı bir şekilde değişiyor. Aynı zamanda parakende almak isterseniz de Kazee Parakende Instagram sayfamızdan veya kazee.com.tr internet sitemizden sipariş verebilirsiniz. Yurt dışı parakende için de Kazee Butik Instagram sayfamızdan bilgi alarak siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Kazee.com.tr Instagram sayfamızda yurt içi ve yurt dışı toptan olarak sizlere video çekerek ürün tanıtımlarımızı gerçekleştiriyoruz. Bir diğer kayık yaka büyük beden ön bölgesinde full ürünümüzün kendi renginde. Yine renk seçeneklerimizin bulunduğu large X large, 2X large, 3X large beden aralığı olan ürünümüz. Her gün farklı bir grubumuzu tanıtıyoruz. Aynı zamanda sizler de biliyorsunuz. Elbise, etek, pantolon, gömlek, kadın giyim üzerine oldukça fazla çeşitliliğimiz var. Ve son modelimize geçiyorum. Yine ışıl ışıl oldukça şık, çiçekli, kayık yakalı elit viskon ürünümüz. Kendi firmanıza göre eğer kadın giyimle ilgileniyorsanız pek çok çeşitte, renkte, beden aralığında ürünleri Kazee firmasında bulabilirsiniz. Aynı zamanda mağazamıza gelerek de alışverişlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Açık adresimiz Mimar Kemalettin Mahallesi, Şair Haşmet Sokak, No 4 şeklinde. Bugün de ürünlerimizin tanıtımlarını gerçekleştirdik. Kısa kol. Sizler de daha fazla modellerimiz için bizleri takipte kalmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Вот я у вас и спрашивала опт от какого количества. Если размерный ряд.